Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kuru biber patlıcan tarifiyle geldim. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil işaretini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi nemli bir bezle dışlarının tozlarını alıp böyle hazırladım biberlerimi. Biberler küçük ve ince olmasına özen gösterelim. Kurutacağımız sebzeler ince olursa daha da güzel kuruyor. Tez kurumuş oluyor. Oturduğumuz şehirde nem varsa biberi asla kurutamazsınız. Bunu da bir püf noktası olarak sizlere söylemiş olayım. Çünkü İç Anadolu bölgesinde oturuyorum ben. Burada bile Ankara'da zor kuruyor biberler. Dışarıda binanın önünde olursa daha da tez kurur. Ben balkonda kuruttuğum için tez kurutamıyorum. Dışarıya çamaşır telime takıp dışarıya veriyorum ama tez kurumuyor. Çürüme yapabiliyor arada. Böyle pipetleri küçük küçük kesip hazırladım. Aralarına dizeceğim. Bir tane biber, bir tane pipet olacak şekilde. İpimiz pamuk ipliği olsun. Büyük de yorgan iğnesiyle dizebilirsiniz. 5 kilo biberim var benim burada. Biberlerin ince ve küçük olmasına özen gösterelim seçerken, pazardan alırken bunlara dikkat edelim. İnce olursa, küçük olursa tez kuruyor. Tabii ki de bahçeden toplayıp kurutsak o daha güzel olur. Taze taze. Bu şekilde hazırladım. 2 gün kadar böyle bezin üstünde bekletiyorum ben güneşte. Sonra telime takıyorum. Çamaşır teline takıp o şekilde balkonda kurutabiliyorum. Dış kısımda teliniz varsa, demiriniz varsa oraya da takabilirsiniz. Patlıcanların da aynı şekilde tozunu aldım nemli bezle. Bu şekilde hazırladım. 7 kilo patlıcanı. Gördüğünüz gibi büyüklerini 3'e, küçüklerini de 2'ye bölerek bu şekilde iç kısımlarını alıyorum. İç kısımlarında çekirdeksizse onları da kurutabilirsiniz. Çekirdekli olan kısımlarını atabilirsiniz çöpe. Gördüğünüz gibi dışını bu şekilde çiziğini attıktan sonra alt kısmına da küçük bir çizik atıp içinde kalanlarda böyle bir aparatım var. İç kısımlarını da o şekilde alıp hazırladım.
Kararmasın diye aldıktan sonra iç kısımlarını yarısını ipe dizip tekrar suya attım. Suda bekletiyorum. Sade suda tuz falan koymuyorum. Soğuk suyun içerisine koyup 1-2 saat bekletebilirsiniz. Suda bekletirseniz ağzı açık bir şekilde, beyaz bir şekilde kuruyor. Patlıcan tez kuruyor. Ceryan yapması lazım. Taktığınız yerin rüzgar alması lazım. Patlıcanı kuruturken biberi, patlıcanı. Güneşi de alması lazım. Patlıcan da tez kuruyor ama biber kadar zor kurumasa da ceyran olması lazım. Balkonunuzun camlarını açın, o şekilde kurutabilirsiniz. Binanın önünde yeriniz varsa oralara da takabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hepsini bu şekilde hazırlayıp ipe dizeceğim. Görüyorsunuz. Yarısını öncelikle temizledim. İç kısımlarını kararmasın diye ipe dizip suya ıslatacağım. Gördüğünüz gibi altına çizik attıktan sonra elinizde böyle dönzerirseniz avucunuzun içinde alt kısmı az bir çizik atın, büyük atmayın, çizi açılmasın. Bu şekilde bir dönzerin iç kısmı açılıyor. Görüyorsunuz, iç kısmını da size tamamen göstermek istedim. Kalın da olmasın, ince de olmasın. Çok da inceltmeyin iç kısımlarını. Gördüğünüz gibi çekirdeksiz olan kısımlarını da alıp onları da dizdim ipe. Onları da ıslattım suya. Bu şekilde bir saat beklettim. Sudan aldıktan sonra çamaşır telime takıp balkonuma astım. Patlıcan 3-4 günde kuruyor. Biber 15-20 gün sürüyor. Uzun sürede kuruyor. Patlıcan istediğiniz kadar kurutabilirsiniz ama biberi zor kuruyor biber. Nemli şehirlerde kurumaz. Nem olan yerlerde biberi kurutmaya çalışmayın. Gördüğünüz gibi 2 gün sonraki hali şakır şakır kurudu biber, patlıcanlar. Ağızları da açık açık suya ıslatmamızın sebebi buydu.
Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yapıp denersiniz. Sevdiklerinizle paylaşırsınız. Kışın misafirlerinize, kendinize hazırlayıp dolmaları yiyebilirsiniz. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun derim. Gördüğünüz gibi iç kısımlarını da sizlere göstermek istedim. Bunlar da biberlerim. Patlıcanların iç kısmı bunlar da. Tabii ki de kuru yerde muhafaza edin. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun derim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.